Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk e, detaylarını göstereceğim. En son yaptığımızda Colette gelirken yapmıştık herhalde, öyleydi. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Bu arada ses sanırsam sesim gelmiyor.
Hello.
Arkadaşlar bir yandan da oyunlara falan bakacağız.
And welcome to Brawl Talk.
Belki oyun falan arkadaşlar e, şöyle birinciden başlayalım hemen.
Brawloween is here, and to celebrate, we have a new environment called Poco's Bandstand.
Neredeydi arkadaşlar?
It's a mix of Dia de los Muertos and a Mexican carnival.
Hemen buraya bir dakika.
Poco's Bandstand is also the home of our newest brawler, Amber.
Gel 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 gel.
She's a legend.
Hah, tam bura.
Got five new true silver and five new true gold skins for Bull, Barley, Rico, more
Arkadaşlar e, şey burada altın kostümler geliyor galiba, aynen.
First skin, and also her the Now hold on a second.
Gelmiyor. Ha tamam. Biraz bekleyin. Hah, bakın. Bu kafa var ya işte, e, size bir üzücü haber söyleyeceğim.
And that's it, guys. The
Bu kafa bir tane oyunda var. Şu an buraları keseceğim. O oyunu gösterdiğimde bay bay. Arkadaşlar geldim. Bu oyun Undertale'dan, yani kıyafet bir şey demeyeceğim yani, alıntı herhalde, bilmiyorum. Undertale'da çünkü bir tane kafa vardı gördüğünüz gibi, hemen gösteriyorum. Bakın e, Undertale'da bir tane aşağıda bir tane Undertale karakteri var. Gördüğünüz gibi. Burada da Rosa'nın kafası var. Ne yazık ki ya bir şey diyemem ben buna, alıntı ya da çalıntı diyemem. Böyle birinci detayımız böyle. Hadi. Yüklemesi biraz zor.
coins. But more importantly, if you beat it, you can unlock this awesome skin before anyone else in the
Ha tamam. Artık arkadaşlar bir de on iki kalanı da almaya başlayacağız. Arkadaşlar ha bakın bu tam resmi iyi. Öyle gözüküyor rahatça. Nerede o? Bu arada ikincisi de isterseniz gelebilir. Gel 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 gel. Ha bakın. Buraları belki keserim. Arkadaşlar e, Cadılar Bayramı modu geri dönüyor.
Also, Graveyard Shift is getting back, so O G players will be happy to know that Life Leech is returning.
İsmini göstereyim. Ya buna çok değil da.
Besides that, we're also releasing ten new gadgets in the weeks following the update.
Detay neredeydi?
Don't forget, before this season, you need to collect your
Ha bakın. E, detay yani bu oyun e, biraz ye, ya yeni gelen şeyleri de göstereceğim biraz. İkinci detayımız şöyle bir şey olacak artık.
season one rewards.
Diyelim biz sezon üçteyiz ya. Sezon bire kadar ödülleri alabileceğiz şu an. ikide işte diyelim e, sezon altıdasın, tamam mı? üçteki ödülleri alabileceksiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Şu anda birinci sezondaki ödülleriniz kaldıysa açabileceksiniz. Otomatik verecek. Üçüncü oydu. Dördüncü. Ha dördüncü bakın e, Map Maker geliyor. Dördüncü bu. Beşinci var mıydı? Burada bunların hepsini ben kendim buluyorum. Bazılarına YouTuber'lardan bakıyorum.
Böyleydi yani arkadaşlar. dört tane detay vardı ne yazık ki. Bugün çok bulamadım. Hatta bir gözden geçireyim. Bulmaya çalışayım. Ha bakın bakın. Şurada bir şey var. Ha.
These players, you can actually
Yeni map işte bakın bakın bakın. Bakın bunu yeni gördüm. Arkadaşlar ortada e, Brawler, Brawl Stars Esport falan yazıyor bu arada farkındaysanız. Öyle bir yazı var. Öyle yani dört tane detayımız vardı arkadaşlar bugün videomuzda. Arkadaşlar yani böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.